Merhabalar, benim ismim Kazım Koray Gergus. LGS puanım 448, %1.2'lik dilim içerisindeyim. Şu an Koç Lisesi'nde okuyorum. Ben LGS döneminde çalışkan ve disiplinli bir öğrenciydim. En çok düşük aldıklarım da oldu. 390 aldığım da oldu. 490 aldığım da oldu. 390 en dipteyken azimimi kaybetmedim, vazgeçmedim. 490'lara kadar çıktım. Vitamin LGS'nin bana faydaları, yanlış yaptığım sorulardan bir sürü çözebiliyordum. Kendimi takip edebiliyordum. Bir sürü deneme sınavları var. Ne kadar ilerlediğimi görebiliyordum. Ne kadar kendimi geliştirdiğimi görebiliyordum. En çok sevdiğim özelliği ise bir lise belirliyorduk. O liseye ne kadar yaklaştığımızı görüyorduk. Bu benim en sevdiğim özellik. Yani yaklaştığımı gördükçe daha fazla çalışasım geliyor. Daha fazla yakınlaşasım geliyor. Hocaların anlatımı çok güzeldi. Böyle tane tane yavaş yavaş anlatıyorlardı. Hızlı hızlı geçmiyorlardı. Vitamin LGS'deki yeni nesil sorular yeni nesil bence tanımlıyor. Tıpatıp tanımlıyor hem de. Benim çok zorlandığım sorular oldu. Bir daha yapıyordum, bir daha yapıyordum, yapamıyordum. Ama en sonunda o yolu gösteriyordu. Analitik düşünme becerisini kazandırıyordu o sorular. Ve LGS sorularına da benziyor. Vitamin LGS'yi öneririm. Çünkü bir sürü konu anlatımı var, testler var, deneme sınavları var. Hedef koyabiliyorsun. Hedefe ne kadar yaklaştığını görebiliyorsun. Öneririm. Çünkü benim aslında Koç Lisesi'ni kazanmama çok fazla, çok büyük katkısı oldu. Kendimi görüyordum çünkü. Kendim tanıyordum aslında. Ne kadar geliştiğimi görerek. Böyle bir ürünü tasarladıkları için, ürettikleri için, yaptıkları için ve çocukların eğitimine katkı sağladıkları için ve benim de hayallerime ulaşmamı sağladıkları için bunun beyin takımı olsun, işte yazılımcılar olsun, hocalar olsun, emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.